Sevgili Türkçüler ve diğerleri, geçtiğimiz günlerde yine bir akşam sevenlerimizle, dinleyenlerimizle, takip edenlerimizle yaptığımız kısa söyleşilerden bir tanesinde çok sık gelen, çok fazla kafa meşgul ettiğini düşündüğüm bir konuda konuşuyorduk. Mutlu Mesut Mutmain başlığı altında yaptığımız bu konuşma sırasında kendimce insanların mutsuzluğuna sebep olan şeyleri, mutsuzluk kaynaklarını sayarken en öncelikli bir başlık olarak sosyal kıyas, mukayese başlığını dile getirmeye, açıklamaya çalışmıştım. Öyle sanıyorum ki çok kısa açıklamış olacağımdan dolayı bu hususta birçok mesajlar geldi. Ben de tek tek bütün mesajlara cevap vermek yerine sizinle bu şekilde konuşarak toplu bir cevap olması niyetiyle bu başlığı bir kez daha açmaya karar verdim. Sevgili canlar, sosyal kıyas insanların sosyal medya kullanmasıyla birlikte geçmişte olduğundan daha büyük bir problem haline geldi. Daha çok üzerinde konuşulan, daha çok düşünülen, daha çok hakkında yazılan, daha çok çözüm aranan bir meseleye dönüştü. Ben de üzerime vazife olmasa da bu hususta kendimi bağlayan görüşlerimi sizinle paylaşmak isterim. Belki birine faydası dokunur diye. Sosyal kıyas dediğimiz şey insanın hayatının tamamında birden karşılaşabileceği, maruz kalabileceği, muhatap olabileceği bir sorun. Müsaadenizle ben bu sorunu üç başlık, üç ana başlık halinde kategorize edip değerlendirip görüşlerinize sunacağım. Bence birincisi insanın kendi kendine yaptığı mukayese, insanın kendine uyguladığı sosyal kıyas. Ellerimizden düşürmediğimiz cep telefonlarıyla insanların hayatlarından bizimle paylaştıkları anlara bakıp, yukarı doğru kaydırıp, aşağı doğru kaydırıp, sağa sola kaydırıp bir şekilde kendimize paylar, dersler, sonuçlar çıkartıyoruz maalesef ve bu zamanla kronikleşmiş bir hastalığa dönüşüyor. Üzerimizden atılması çok güç bir alışkanlığa dönüşüyor. Özetlersek onun şusu var, onun busu var. Ferhunde hanımlar şuraya gitmişler, Ahmet Beyler burada oturmuşlar, bilmem kimler şurada yemişler, bilmem kimler şurada eğlenmişler. Falanca hanım şunu giymiş, bilmem ne bey şundan almış, işte şunlar arabasının modelini yükseltmiş, bunlar buradan mezun olmuş gibi bir bağımlılık haline gelen hastalık türü bence. Bu hastalık iki türlü belirti gösteriyor. Birincisi kıskançlık, herkesin malumu olan bir şey, tarifi gerekmez. İkincisi imrenmek. Kıskanmak, sonuca odaklanan insanların alışkanlığı. Yani sonuçta gördüğü şeyle ilgilenen, detaylara çok takılmayan, merak etmeyen, düşünmeyen, bunları önemsemeyen insanın yaptığı şey kıskanmak. İmrenmek biraz daha sağlıklı olan, biraz daha insana yakışan, insancıl olan bir hareket. Şöyle özetleyebilirim bunu da. İmrenmek yolla ilgilenen insanın işi. Sonucu görüp Sonuca bakıp, sonuca özenip, nasıl o sonuca varıldığıyla ilgilenen insan imreniyor diyebiliriz. Yani bilmem kim şu kurstan mezun olmuş, nasıl yapmış acaba? Falanca kişi şurada bir yazlık almış, ben de nasıl alabilirim acaba? Bir sorayım, danışayım, öğreneyim. Özendiği şeye giden yolla ilgilenen kişi imrenir. Yani falanca kişi İngilizce öğrenmiş, İngilizcenin üstüne Almanca koymuş, üstüne bir de İspanyolca öğrenmiş. Ben de bir bakayım, belki ben de bir tanesini, iki tanesini başarabilirim. Sorayım, öğreneyim hangi kursa gitmiş, kaç para vermiş. Bir danışayım, belki bir yol gösterir, ben de yaparım gibi bir şey imrenmek. Çok da zararlı olmayan, çok da tedaviye muhtaç olmayan, çok da büyük problemler çıkarmayan bir şey imrenmek. İnsanın kendine yaptığı sosyal kıyasın iyi tarafı diyebiliriz. Faydalı tarafı diyebiliriz. Gereklidir, gereksizdir tartışabiliriz. Diğeri kıskanmak. Sonuca bakıp işte falanca kişi şurada tatile gitmiş ama ben gitmedim. Falanca kişi şu elbiseden almış ama ben almadım. İşte benim akranım olan aynı okuldan mezun olduğum kişi bilmem ne hukuk bürosu açmış, yanında bu kadar avukat çalışıyor fakat ben hala birinin yanında çalışan avukatım. Falanca kişi aynı okuldan, aynı tıp fakültesinden mezunuz, şu özel hastanenin başhekimi olmuş ama ben hala bir özel hastanenin sadece doktoruyum gibi. İnsanın kendisini sıkıntıya sürüklemek için çabaladığı, bahane arar gibi böyle uğraştığı bir konu. Kıskanmak. Sonuç odaklı. O yola nereden gidilmiş merak etmez, danışıp sorma ihtiyacı hissetmez. Muhatabına, yani kıskandığı kişiye danışmaz. Bir haset diyebiliriz. Özetle insanın kendi kendine uyguladığı sosyal mukayesenin başkalarının uyguladığı sosyal mukayese kadar sıkıntı yarattığı bir durum. Kıskanmak. Sosyal mukayesenin ikinci en problemli şekli. Başkalarının uyguladığı sosyal mukayese. Bilmem kimler şu düğün salonunda evlenmişti, biz onun bir altında evlenemeyiz. Falanca kişinin şu kadar çeyizi varmış, düğün senin yok mu, sen işlemedin mi, işte kaniviçeler yapmadın mı gibi. Ta anne karnından çıkar çıkmaz başlayan bir konu. Hatta artık bu anne karnındayken bebeklerin sürekli doktora götürülmesiyle birlikte ta oralarda başlayan bir husus. İşte bilmem kimlerin çocuğu hamileliğin dördüncü ayında şu kadar grammış, benim çocuğum neden bu kadar gram değil? Efendim bilmem kimlerin çocuğu şurada doğmuş, benim çocuğum da orada doğsun. Doğduktan sonra işte bilmem kimlerin çocuğu üçüncü ayında şu kadar kilo, benim çocuğum da olsun. Bilmem kimin çocuğu emmiş, benim çocuğum da emsin anne sütü. Daha sonra bu çocuğun bizzat şahsına yöneltiliyor. İşte bu mamayı yemezsen küçük kalırsın, bilmem kimin çocuğu yemiş, büyümüş, sen de ye büyü. Bilmem kimin çocuğu işte okulda şunları öğrenmiş, bak sen öğrenmedin, geride kalırsın. Bilmem kimin çocuğu şuradan mezun olmuş, sen mezun olmazsan altta kalırsın. Yaş ilerledikçe çeşitli versiyonlarıyla muhatap oluyor herkes maalesef. Çoğunluk diyeyim yani.
Daha doğrusu herkes muhatap olmuyordur mutlaka ki istisnalar kaideyi bozmaz. Falanca kişi şu yaşta evlendi, sen neden evlenmedin? Diyelim ki evlenmiş olsun bu kimse. Falanca kişi evlendikten altı ay sonra hamile kaldı, sen niye kalmadın? İşte bir sene sonra çocuk yaptılar, siz neden yapmadınız? Bunlar evliliklerinin ikinci senesinde yazlık aldılar, siz neden almadınız? Hala bir araba almadınız mı? Efendim çocuğu nereye yazdırdınız, üstüne ne aldınız bilmem ne yani. Bitmeyen bir kıyaslama yöntemi. Bunun bir de organize edilmiş şekilleri var. Organizasyona dökülmüş şekilleri var. İşte oğlumuzun dişi çıktı, haydi bir otelde bunu kutlayalım. Neden? Falanca kişi kutlamıştı gibi. Pilav günleri mesela toplaşıyoruz işte aynı liseden mezun olduk. Aradan yirmi sene geçti. Okulumuzun bahçesinde toplaştık pilav yemek adı altında. Sen ne yaptın bro? İşte ben şuradan şu kadar maaş alıyorum. Şöyle oldum, böyle oldum, emekliliğim az kaldı. Sen ne yaptın? Ben de üç çocuk yaptım işte. Efendim çocukları özel okula gönderdim, yazlık aldım, kışlık aldım falan. E sen ne yaptın hacı? Ben işte arabayı yükselttim, dört çeker aldım, Tesla'ya geçtim falan. Nasılsın sorusunun cevapları genelde bu şekilde sidik yarışı biçiminde ilerliyor. Bu da başkalarının insanlara yaptığı sosyal kıyaslamanın organizasyona dökülmüş şekilleri. Çok çeşitli şekilleri var. Ben bir iki tane örnek verdim sadece. Hepinizin malumu düşünürseniz aklınıza gelecektir, başınıza gelmiştir mutlaka. Nasılsın? İyiyim değil. Yani nasılsın sorusunun cevabı iyiyim değil. Üç tane çocuk yaptım, işte beş tane araba aldım, on tane ev aldım, şuradan mezun oldum, bunu okudum, şu kadar gün sigortam oldu, bu kadar emekli oldum gibi cevaplar. Nasılsın? Mutluyum bir seçenek değil. Yani cevaplar arasında yok. Mutluyum, huzurluyum, işte çok iyi bir eşim var, çok sevdiğim evlatlarım var, çok sağlıklılar falan gibi tarif edilmeyen bir hayat, hayatlar. Ya belki merakınız buna dair değil fakat başkalarının uyguladığı sosyal kıyaslama insanlara bu şekilde cevapları dayatmış, ezberletmiş, öğretmiş. Cevaplar bu şekilde olmuş. Ondan sonra bazıları buralardan bizzat kendilerine sosyal kıyas çıkartıp gidip evde dertlenip depresyona girip bir takım böyle antidepresan ilaçları falan yutuyor avucuyla. Ne diyor işte, arkadaşım mezun olmuş, ben niye olmadım? Liseden sonra ben niye gitmedim? İşte onun üç çocuğu var, benim bir veya hiç yok. Şu kişi bilmem ne yapmış, ben hala kedilerle yaşıyorum. Al sana gereksiz bir kendi kendine uyguladığın sosyal kıyas. Başkaları sana dışarıda bir sosyal kıyas uyguluyor, bir mukayese geliştiriyor dünyasında. Sen gidip evde kendine, kendi kendine, kendi başına sosyal kıyaslar yapıyorsun. Sonuç mutsuz oluyorsun. Bu sosyal kıyaslar aleminde, sosyal kıyaslardan kaynaklı hastalıklar aleminde bence kendi görüşüm en büyük diyebileceğim problem, en büyük diyebileceğim sorun insanların sosyal kıyaslardan gereksiz sevinçler, gereksiz övgüler, gereksiz mutluluklar çıkardıkları durum. Kendisini en kötü durumdaki, en acınacak durumdaki, en vahim durumdaki kimseyle karşılaştıran hastalıklı kafa yapısı. Bence üçüncü başlık olarak da bunu söyleyebilirim. En sorumlusu bu. Neden?
İşte kuru ekmekle kahvaltı yapıyor mesela. Diyor ki kuru ekmeği bulamayan Afrikalı zenciler var. Velev ki siyaset konuşuyor olalım. Diyelim ki işte şu ülkede şu insanlar gayri safi milli hasılası şu kadar, kişi başına düşen milli gelirleri şu kadar, iyi bir örnek olsun diye mesela insanlarla böyle bir örnek teşkil eden bir şey konuşalım. Tamam öyle diyorsun ama yani Afrika'nın unutulmuş bir tane ülkesini bulup orada da insanlar su bulamıyor deyip kendini bununla tatmin ediyor. Bunun bir de kişisel olan şekli var. İşte biz aynı liseden Ahmet'le mezun olduk. Ahmet'in bir apartman dairesi yok fakat benim var. Bir apartman dairesi alarak hayatının mutluluklarını yaşıyor. Bununla tatmin oluyor. Çünkü Ahmet almamış. Ahmet'in almamış olması onun için yeterli. Ayşe Hanımlar yazlık almış. Ayşe Hanımlar yazlığına gitmiş diyorsun mesela. Tamam işte ben yazlık almadım ama şurada tatile gittim. Fatma Hanımlar da gidemedi. Evet. Yani ben bununla mutlu olabilirim. Mutlu oluyorum ben. Çünkü Fatma Hanımlar gitmedi. Bu sosyal mukayesenin insan kendisine uyguladığı veya başkasının size uyguladığı, işte bir cumhurbaşkanının size uyguladığı, bir başbakanın, bir milletvekilinin, hükümetteki bir kimsenin, hükümet yandaşı bir Anadolu insanının size uyguladığı kötü bir mu- mukayese. İyi geçinmiyorum diyorsun. Emeklilik yaşı işte ömür ortalamasına çok yakın. Mezarda emeklilik gibi bir şey diyorsun ama Afrika'da o yok diyor mesela. İşte Kamboçya'da iç savaş var diyor mesela. Yetmiyor mu size diyor mesela. Bu sosyal mukayesenin en iğrenç, en vıcık vıcık, en kötü tarafı. Sevgili canlar, özetle sosyal mukayeseye dair bir mutsuzluk kaynağı olan sosyal mukayeseye, sosyal karşılaştırmaya dair anlatabileceğim üç ana başlık bunlar. Kişinin kendi kendisine uyguladığı sosyal mukayese, başkalarının kişiye uyguladığı sosyal mukayese ve insanın daha kötü durumdaki, daha vahim, daha acınası durumdaki kişilere bakarak kendisine sosyal mukayesede gereksiz sevinçler, gereksiz mutluluklar çıkardığı durum. Bence sosyal mukayese insanı bu üç ana başlık altında mutsuz edebilen bir şey. Bu bir kişisel gelişim konuşması mıdır? Hayır. Ben kişisel bir şeylerle ilgili bir insan değilim. Türkçü toplumcuyum. Kolektif bir kurtuluşa inanıyorum. Kişisel kurtuluşlar varsa da ilgilenmiyorum. Böyle bir şeyin ihtimaline de çok ihtimal vermiyorum. Kişisel kurtuluş diye bir şey yoktur. Bir kimse müstakil villasında şahsi arabasıyla, son model şahsi arabasıyla yaşıyor falan olabilir. Şahsi bir işi olabilir, çok başarılı bir işi olabilir. O aracıyla bu trafikte hareket ettiğinde sosyal sıkıntılarla muhatap olmaktan kaçınamaz. Ülkede bir iç savaş varsa o kimse ben villamda yaşıyorum beni ilgilendirmiyor diyemez. Yaygın bir fakirlik varsa o kişi bununla muhatap olmak zorunda kalacaktır, kaçamaz. Ben kolektif bir kurtuluşa inanan türkçü toplumcu bir insanım. Dolayısıyla bunu söyledim. Söylemeye çalıştığım şeyler bir kişisel gelişim tavsiyesi falan değil. Söylediğim şeyleri çok değişik kaynaklardan Çok yetkin kimselerden dinleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ben bu görevle görevli hissetmiyorum kendimi. Peki neden böyle bir şeyden bahsediyorum? Şu sebeple. Malumunuz olduğu üzere yurdumuzda özellikle gençlerde yurt dışına gitme hevesi çok artmış durumda. Yurdumuzdaki sosyal sıkıntılardan ve haklı böyle yaygın bir durum var. Bu durum sistemli olarak gençlere yapılan bir propagandayla ortaya çıkıyor. Biraz da bu sebeple oluşuyor. İsveç'te yaşayan bir akranınız şöyle şöyle gelirlere, şöyle şöyle imkanlara, şöyle şöyle şartlara sahip. Efendim Finlandiya'da yaşayan bir akranınız şöyle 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 şartlara haiz bir yaşam sürüyor efendim. Şu ülkede şöyle şeyler var gibi. Ve gençlerimiz kendi dünyalarıyla bu dünyaları karşılaştırıp bir huzursuzluk, mutsuzluk en kötüsü. Bu konuşmayı yapmamdaki sebep de o umutsuzluk durumuna, umutsuzluk haline, umutsuzluğun bir ruh haline bürünüyorlar. Beni ilgilendiren taraf bu. Ve onlara haksız olduğunu söylemeye çalışan kimseler de şöyle bir yöntem izliyor. İşte Afrika'nın şu ülkesinde onlar da yok. Sizde var bak şu imkanlar var. Kamboçya'da yok, Suriye'de iç savaş var. Ne bileyim işte bak Filistinlilerin haline. Yat kalk, mevcut durumuna şükret. Bunun ikisinin birden doğru olduğunu düşünmüyorum. Gençlerimiz kendi gerçekliklerinden, kendi dünyalarından, kendi realitelerinden kopartılıyor ve bu onlarda bir umutsuzluk hali yaratıyor. Umutsuzluk insanı felç eden bir problem. Umutsuzluk insanı hareketsiz bırakan bir sorun. İsveçli bir gencin yaşadığı şartlarda yaşamaya dair umutlarını kaybeden, deneyip deneyip bu hususta başarısız olan kimseler realitelerinden kopar, hareketsiz kalır. Depresyon diye böyle bir şey deniyor. Yataktan çıkamama hali, dünyadan bağlarını koparma hali. Bu bir toplum için büyük bir tehlikedir. Aynı şekilde bir toplumun kendisini ilkel Afrika kabileleriyle karşılaştırması da çok büyük bir tehlikedir. Bu durum kendisini Afrika kabileleriyle, geri kalmış toplumlarla böyle millet bile olmayan halk, toplum, coğrafya yığınlarıyla karşılaştırması bir toplumun yöneticilerin üstünden her türlü sorumluluğu kaldırır. Onlar bu argümanı kullanarak kendilerini hiçbir şeyde sorumlu hissetmezler. Aldıkları maaşın, oturdukları makamın gereklerini yerine getirmezler. Ve bahsi geçen toplum Türkiye ise bu yöntemle kendisini en beteriyle, en kötüsüyle, en fecisiyle karşılaştırarak daha da kötüye gider. Birinci problem gençlerimizin özellikle kalkınmış, kendisini kurtarmış, meselelerini çözmüş toplumlarla kendisini karşılaştırarak çabalayıp başarısız olup umutsuzluğa düşmesi. Ve ikinci problem en kötüsüyle karşılaştırıp yöneticilerin üstünden her türlü sorumluluğu attığı ve toplumumuzun daha kötüye gittiği şartlar. Bu ikisi birden problemdir. Peki ne yapacağız? Kişisel olarak çok basit yöntemleri var. İnsanların eleştirilerini dinlemeyeceğiz. İnatla ısrar ediyorlarsa dinlemeyeceğiz. Yani biz evde kedi besleyecek miyiz, beslemeyecek miyiz? Bunun takdiri bize kalmış. Cumhurbaşkanına veya aile büyüklerimize veya komşularımıza değil.
Nerelerden mezun olacaksınız? Ne tür bir iş yapacaksınız? Nerelerde yaşamak istiyorsunuz? Bu sizin sorumluluğunuzda olan, sizi bağlayan ve sizin takdir etmeniz gereken şeyler. Başkaları bu hususlarda yorumlar yapıp beyninizi ütülüyor olabilir. İlla ki dinlemek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Bu hususta bir kulağınızdan girip öbür kulağınızdan çıksın. Ders alınacak bir şey varsa alın, ders alınacak bir şey yoksa gülün geçin. Kendinize yapmayın ısrarla bunu. İşte İsveç'te bir tane genci örnek alıp onun hayatı benimki gibi olmalıdır diye bir saplantıya, bir ön yargıya takılıp kendi kendinizi mutsuz etmemelisiniz. Uzatmayayım, her şeyden önemlisi kendi realitenizden, kendi gerçekliğinizden kopmamalısınız. Nerede yaşadığınızı unutmamalısınız. Kimin çocuğu olduğunuzu unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz toplumdan bağımsız olmadığınızı unutmamalısınız. Toplumculuk bunu gerektirir. Toplumculuk bunun analizini doğru yapan fikirdir. Kim olursanız olun, içinde yaşadığınız toplumun, içinde doğduğunuz toplumun, içinde bulunduğunuz ailenin eserisiniz. Bunlardan bağımsız değilsiniz. Bunlardan azade olamazsınız. Öyleymiş gibi farz etmek sizi kurtarmaz, mutsuz eder. Toplum olarak ne yapmalıyız? Sevgili canlar, sevgili Türkçüler ve diğerleri, ötekiler. Bizim toplum olarak baz aldığımız değerler istatistik gerçekler olabilir. Fakat istatistik gerçekler dünyanın bütün gerçeklerinden ibaret değildir. O E C D bir sıralama yapar, der ki işte mutsuzluk oranını açıklıyorum ülkelere göre. Baz aldığı değerler iktisadi değerler olabilir. Bakın, İktisadi değerler üzerinden bir şeyleri baz alıyordur ve size der ki sizin yaşadığınız toplum mutsuz toplum. Siz bundan evet ben de mutsuzum diye bir sonuç çıkartırsınız ve bunun karar merci olan o listede üst sıralara yazılmış olan ülkelere gitmek için kendi gerçekliğinizden koparsınız. Bu sizi dediğim gibi hareketsiz bırakır, üretmeyi bırakırsınız, düşünmeyi bırakırsınız. Kafanızda sadece o ülkelere gidip o ülkelerin insanları gibi olmak fikri işlenmiş hale gelir. Dedim ki az önce istatistik gerçekler her zaman bütün gerçekler demek değildir. Efendim PISA testi sonuçlarında şöyle şöyle sonuçlar çıkmış, öğrencilerimiz şöyle şöyle başarılıymış. E, çok kullanılan bir örnek olduğu için söylüyorum. Bir çocuğun elinde beş tane şeker var. İnatla bir tanesini alırsanız kalan dördünü de fırlatır, ağlar. Size yapmaya çalıştıkları şey böyle bir şey olabilir. Çalışmaktan, çabalamaktan, düşünmekten, üretmekten vazgeçin istiyor olabilirler. Bakın şöyle istatistikler görmüyorsunuz siz. İşte en mutlu ülkeler görüyorsunuz. E, sağlık bakımından en ileri gitmiş ülkeler istatistikleri görüyorsunuz. PISA testleri sonuçları görüyorsunuz. Fakat şöyle şeyler görmüyorsunuz. İşte çocuk istismarı oranları ülkelere göre önünüze bunlar atılmıyor. Gayrimeşru çocuklar oranları, istatistikleri ülkelere göre önünüze böyle şeyler sürülmüyor. Varsa bile sizin önünüze kimse bunları atmıyor. Bakın devlet kurumlarına, işte vakıflara, bir takım kurumlara bırakılan, yani kaderine terk edilen, terk edilen, atılan çocuklar Ülkelere göre ne kadar? Hangi ülkede daha çok çocuk sokağa atılıyor? Hangi ülkede daha az çocuk sokağa atılıyor? Veya kaderine terk ediliyor? Size böyle örnekler sunmuyor olabilirler. Yine aynı başlık altında değerlendirebileceğimiz bir konu. Ebeveynlerine yaşlandıktan sonra bakma oranları. Yani mesela Finlandiya'da ne kadar insan ebeveynleri elden ayaktan düşüp hasta olduktan sonra onlara bakmaya devam ediyor. Onların sağlığıyla, işte barınmasıyla, konforuyla ilgileniyor. Türkiye'de ne kadar insan ilgileniyor? Sizin önünüze bu türlü istatistikler bence atılmıyor kardeşim. Sık sık önünüze çıkmıyor. O aşağı aşağı yukarı yukarı sağa sola kaydırdığınız uygulamalarda bunları sık sık görmüyorsunuz. Sizi mutsuz etmesi gereken, hareketsiz bırakan, felç eden, üretmekten alıkoyan, depresyona sokmaya namzet istatistikler sık sık önünüze düşüyor. Bakıp da gururlanacağınız istatistikler, bakıp da azimle çaba, çabaya girişeceğiniz, işte azim kazanacağınız, böyle umut kazanacağınız özetle şeyler çok fazla önünüze düş-, düşmüyor diye düşünüyorum. Böyle hissediyorum. En azından kendi tecrübelerim bana böyle söylüyor. Atsız Bey diyor ki bu hususta, umut en sonra terk edilen şeydir. Buradan ben şöyle bir sonuç çıkarmıştım. Öldükten sonra bile kendi itikadıma göre söylüyorum, insanların umudu bitmiyor. Nereye gideceğim acaba diye düşünüyor. Mesela daha iyisine gideyim diye düşünüyor. Hayattayken bu, bu sebeple, sırf bu sebeple birçok şeyler yapılabiliyor. Yardımseverlik, ibadetler, ne bileyim işte mücadeleler, şunlar bunlar yapılabiliyor. Öldükten sonra dahi, umut en sonra terk edilen şeydir diyor ya Atsız Bey. O en sondan sonra dahi umutsuzluk insana yakışan, hele ki bize yakışan bir şey değil. Umutlarınızı başka ülkelere, başka ufuklara, başka coğrafyalara endekslemek zorunda değilsiniz. Bunları yapıyorsanız bu bir suç değil. Fakat sizi mutsuz ediyorsa yanlış bir şey. Bunları yapmak size bir şey kaybettirmiyorsa hay hay. Bunları yapmak sizi hareketsiz bırakmıyorsa, felç etmiyorsa hay hay. Başka daha iyi örneklerle kendinizi kıyaslamanızda bir sakınca yok. Birinci başlıkta kıskançlığın karşısına imrenmek koymuştuk. İmrenmek insanı motive eden bir şey. Sonuca bakıp iki türlü tepki koyuyor demiştim insanlar. Birincisi kıskanmak, ikincisi imrenmek. İmrenmek sizi motive eden bir şeyse, yolla ilgileniyorsanız, o sonuca nasıl varıldığıyla ilgileniyorsanız ve bu konuda haset gütmüyorsanız, haris değilseniz, hasetle hareket etmiyorsanız imrenmek faydalı bir şey. Kalkınmış toplumlar nasıl kalkınmış, ilerlemiş toplumlar nasıl ilerlemiş, ilerlemiş ülkeler hangi yollardan giderek oralara gitmiş falan. Bunlarla ilgileniyorsanız hay hay. Fakat şunu yapamazsınız. Bir takım Afrika ülkeleri sömürülmek suretiyle kalkınmış, kendini kurtarmış insanlar sanki mazide o vahşetleri, o aşağılık hareketleri, o insanlık dışı şeyleri yapmış, yapmamışlar gibi Davranıyorlar diye siz de unutmuş gibi davranamazsınız. Öğrenmekle görevlisiniz, hatırlamakla görevlisiniz ve hatırlatmakla görevlisiniz. İnsana yakışan budur, doğrusu budur. Bir takım toplumlar, bir takım ülkeler, bir takım devletler falan size geçmişte yaptıkları hırsızlıkların, soygunların, soykırımların, aşağılık hareketlerin, tecavüzlerin, gaspların karşılığında kazandıkları servetlerle tepeden bakamaz. Buna izin vermemelisiniz. Testleri bilmem, istatistikleri, şunları bunları karşınıza geldiğinde o listenin üst sırasındaki toplumların kimler olduklarını unutmamalısınız. Sevgili Türkçüler ve diğerleri, bir dahaki konuşmamıza, bir dahaki görüşmemize kadar esen kalın. Umarım faydalı olmuştur.